Sonsuz Aşk vizyona girdi. Biz de filmin başrol oyuncularıyla birlikteyiz. Murat Yıldırım filmde bir profesörü canlandırıyor.
Profesörün evine temizliğe gelen bir kadınla bir profesörün aşk hikayesi.
Profesör müsünüz?
Evet. Ben eve giden, temizliğe giden kadınım. Evet, doktor oynadım. Bir beyin cerrahı. Bunun için önce ben de bir çalışma yaptım. Beyin nakli yaptım. Önce kendime. Yani şu an bir beyin nakli yapabilirim. Varsa ihtiyacı olan.
Ciddi misiniz?
Deme ya, yok yok. En son balayındaydık. Evet, şimdi sağ olsun benimle beraber Bursa'da yeni filmin çekimleri için benimle beraber.
Filmin adı nasıl Sonsuz Aşksa Murat Yıldırım ve eşinin aşkı da öyle olacak.
Vallahi dün eşime bir mesaj attım. Allah'a teşekkür ediyorum. Bu hayat çok kısa. Seninle sonsuza kadar beraber olacağım için Allah'a teşekkür ediyorum her zaman. Cevap gelmedi. Sonra dedi ki kontörü bitmiş. Halbuki telefonun kontörü değil.
Murat Yıldırım ve eşi de kameraların karşısında. Malum ikili meslektaş.
Yasaklar falan gelir mi?
Yok yok, hiçbir zaman bizde yasak olmaz. Kendisi zaten kendi hayatını çok güzel bir şekilde ayarlıyor.
Kendi çektiğiniz filmde oynatmak ister misiniz?
Benim çekeceğim film mi var?
Belki düşünmüşsünüz beraber.
Öyle bir şey olursa neden olmasın ya da beraber bir filmde tabii ki olabiliriz.